Anceli yenge. Anceli yenge nereye gitti? Anceli yenge. Belki de banyodadır. Anceli yenge hemen çık lütfen. Sana Satyam'ın niyetinin iyi olmadığını kanıtlayacağım. Renu ablanın kasasındaki mücevherlerin hepsini çalmış ve onları satmış yenge. Anceli yenge. Belki de mutfaktadır. Hemen oraya gidip onunla konuşayım. Ne bu, doktor raporu mu? Hem de benim adıma. Ama ben hiç hastaneye gitmedim ki. Demek ki Anceli yenge delirdiğimi düşünüyor. Bana söylemeden benim adıma doktora danışmış. Şimdi gizli gizli bana o ilaçları vereceğine eminim. Hatta belki de yemeğime bile karıştırabilir. Doktor Satya Prakash. Bu Satyam'ın sahte raporunu düzenleyen doktor değil mi? Aman tanrım. Demek bütün bunların arkasında Satyam var. Bile bile bu ilaçları içmemi istiyor. Ayrıca Anceli yenge ve Yogi abiyi akıl sağlığımın yerinde olmadığına ikna etmiş. Buna inanamıyorum. Ne olursa olsun bu ilaçları içmeyeceğim. Kapı. Kim var orada? Açın kapıyı Anceli yenge. Kapıyı açın.
Purvi.
Virendra? Sen buraya nasıl geldin ve bu yara ne? İyi misin?
Purvi ben iyiyim, ben iyiyim. Hizmetçilere kapıyı dışarıdan kilitlemelerini söyledim.
Ama neden?
Senin bu odadan çıkmaman için. Ve ben de pencereden girdim.
Sen hapisten buraya nasıl geldin? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ve bu yara...
Hapiste bir adamla tanıştım. Bu yüzüğümün değeri 50.000 rupi. Al bunu. Al bunu, çıktığında satarsın.
Tamam, ne yapmam gerekiyor?
Şimdi beni dinle.
Anladım.
Şimdi çayını istiyorum. Başlayabilirsin.
Hey! Senin muhtarlığın ancak evinde ve köyünde söker. Burada benim çayımı içemezsin. Şimdi sana göstereceğim.
Bana ne göstereceksin sen? Ha? Ne göstereceksin? Ha? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ha?
Hey! Kavga ediyorlar. Çabuk gelin, çabuk!
Sen kendini ne sanıyorsun? Bana nasıl vurursun? Ha?
Ha? Benim çayımı içtin. Şimdi gününü göreceksin. Gel buraya.
Hadi gel. Gel.
Gel, seni öldüreceğim.
Seni öldüreceğim. Bana nasıl dokunursun ha? Sen kendini ne sanıyorsun? Buraya gel.
Siz ne yapıyorsunuz?
Gel buraya. Sen bana nasıl dokunursun?
Durun!
Seni
Kendinize gelin.
Hey, bırak beni.
öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Bay Virendra.
Bana nasıl dokunursun?
Durun.
Seni öldüreceğim.
Durun. Ne yapıyorsunuz?
Bırakın.
Durun. Bay Virendra, kendinize gelin.
Onu öldüreceğim. Bırakın.
Burada kavga çıkartma. Yoksa buradan asla çıkamazsın, anladın mı?
Kaç! Kaç, kaç!
Dur!
Kaç!
Bırak beni! Hey! Bay Virendra!
Purvi, şu anda yanında olmam çok önemli. Çünkü hayatın tehlikede.
Hayatım mı tehlikede ama nasıl?
Sen haklıymışsın. Renu'yu öldüren kişi Satyam'mış.
Peki sen bunu nasıl öğrendin?
O pislik hapiste beni görmeye geldi. Ve önümde suçunu itiraf etti. Masum görünüyor ve masum olduğunu söylüyor. Ama pislik ve açgözlü bir adammış. O yüzden senin peşine düşmeden önce buradan gitmeliyiz. Hadi.
Ama nereye gideceğiz Virendra?
Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Onu sonra düşünürüz. Hadi.
Tamam dur. Gidelim.
Hanımefendi, zor oldu ama telefonunuzu getirdim. Bunu hemen saklasanız iyi olur. Çünkü eğer biri görürse işimi kaybedebilirim.
Kurşun yarası çok acı verir. En güçlü insanlar bile ağlamaya başlar. Bu acıya nasıl dayanıyorsunuz bilmiyorum. Bu arada size ağrı kesici getirdim. Bunları aldıktan sonra kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Ben her şeye katlanabilirim. Ve o satılık gelini elime geçirdiğimde bütün acılarım sona erecek. Sadece o satılık gelini istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Onu öldürdüğüm zaman bütün dertlerimden kurtulacağım. Burada olduğuma şükretsin. Eğer şimdi hastane yatağında olmasaydım onu şimdiye kadar çoktan öldürmüştüm.
Prakash ile uğraşmanın sonuçlarını hala bilmiyor. Benim gibi bir insanın karşısında bütün dünya diz çöker. Beni hiçbir kurşun yere seremez. O kadar. Bir kurşun nedir ki? Ama benim işimi yapabilecek birini bulmam gerek. İhtiyacım olan tek şey bu. Ben ne istersem yapabilecek ve o satılık gelini öldürecek birine. Alo.
Merhaba hanımefendi. Ben Nil Kamal Kuyumculuk'tan arıyorum.
Evet, buyurun.
Damadınız Renu'nun mücevherlerini satmaya geldi. Değeri yaklaşık 2.700.000 rupiydi. Ama aceleyle hesap numarasını almayı unutmuşum. Ona söyler misiniz? Bana hesap numarasını vermesi gerekiyor.
Evet tamam, ona söylerim. Size hesap numarasını mesajla gönderir.
Teşekkürler efendim.
Dünyanın bütün sahtekarları, yalancıları ve alçakları o evde toplanmış. Ama Satyam'ı piyonum olarak kullanabilirim. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. O satılık gelini Satyam'ı öldürteceğim.
Görünüşe bakılırsa burası uzun zamandır kullanılmamış. Bizim için uygun bir yer olabilir. Burada saklanabiliriz. Bizi burada kimse bulamaz. Gel. <coughs> Burası ne kadar tozlu böyle. Şuna baksana.
Dikkat et Virendra.
<coughs> Bana su ver. Su ver.
Virendra, sence de yanlış bir şey yapmıyor muyuz? Yani demek istiyorum ki, bana sorarsan bir an önce polise teslim olmalısın Virendra. İnan bana, suçsuz olduğunu kanıtlayıp seni eve getireceğim. Ama bu şekilde saklanmamız, yani başının yine derde girmesinden korkuyorum.
Purvi, sence bundan başka seçeneğin var mı? Her şeyden önce suçsuz olduğumu gösteren bir kanıt bulmalıyım. Sonra seni o pislikten korumalıyım. Ve bunu ancak dışarıdayken yapabilirim. Bunun başka yolu yok.
Ama bu o kadar kolay değil ki Virendra. Satyam çok kötü ve kurnaz bir adam. Herkesi beynimde tümör var diyerek kandırdı biliyorsun. Ve tam yalanını herkesin önünde ortaya çıkaracaktım ki raporu değiştirdi. Virendra, bu adam o kadar hızlı hareket ediyor ki ona yetişmek imkansız. Ve sadece bu da değil, aynı zamanda Renu ablanın mücevherlerini de satmış. Anjali yengeyle Yogi abi akıl sağlığımın yerinde olmadığına inandırdı. Onlara delirdiğimi söyledi.
Herkes bütün bunları benim yüzümden yaşıyor. Bilmiyorum. Kız kardeşimi neden böyle rezil bir adamla evlendirdim bilmiyorum. Halbuki Anjali bana Satyam'ın nasıl bir insan olduğunu söylemişti ama ben onu dinlemedim. Ve kardeşimi böyle rezil bir adamla evlendirdim. Ben ne yaptım?
Virendra, lütfen sakin ol. Bu sadece senin hatan değil, herkesin hatası. Anjali yenge herkese gerçeği söylemişti biliyorsun. Ama Renu abla kim ne derse desin Satyam'a gözü kapalı güvendi. Ablam Satyam'ı gerçekten çok seviyordu. Ama Satyam Renu'ya çok çirkin şeyler yaptırıyormuş. Geçen arkadaşlarından biriyle konuştum ve Renu eski hayatını geride bırakmasına rağmen Satyam'ın onu dans etmeye zorladığını öğrendim. Evet Virendra. Renu aşkı için başka nelere katlandı çok merak ediyorum.
O pislik hakkında başka neler öğrendin? Söyle.
Çok önemli bir şey değil. Ama bana Satyam'ın çocukluğundan beri karanlıktan ve hayaletlerden korktuğunu söylediler. Neyse Virendra, şimdi bunları konuşmanın hiçbir anlamı yok.
Hayır, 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 hayır. Bu önemsiz bir şey değil. Hatta işimize yarayabilir.
Yani ben seni anlayamadım.
Yani artık daha fazla kanıt aramamıza gerek yok. O pislik gerçeği kendi ağzıyla itiraf edecek, göreceksin. Ama önce Renu'nun mücevherlerini geri almamız gerek.
Peki bunu nasıl yapacağız Virendra? Eğer bankaya gidersen polis seni yakalar. Bankaya nasıl gideceksin?
Bankaya gitmeye gerek yok Purvi. Yogi'yi dolandıran şu adamı hatırlıyor musun? Onu tehdit ettiğimde bana bütün parayı geri vereceğini söylemişti. Şimdi bizden çaldığı milyonları geri almanın tam zamanı. Şimdi o bize para verecek.
Efendim, amirim gelmeden önce buradan gitsen iyi olur.
Anne, gitmeden önce en azından beni buraya neden çağırdığını söyle.
Bir şey değil, halini hatırını sormak için çağırdım. Son zamanlarda nasıl olduğunu öğrenmek istedim. Şimdi mutlu olmalısın. Ne de olsa Renu hayatından çıktı. Artık evli değilsin, mecburiyet yok, sahtekarlık yok. Renu'yu seviyormuş gibi yapmak zorunda değilsin ha?
Ben ne dediğini anlayamadım anne.
Aa, sen göründüğün kadar saf bir adam değilsin. Safmış gibi görünebilirsin ama kalbin sahte.
Aklından neler geçiyor biliyorum ve başkalarına neler söylediğini de. Renu öldükten sonra bütün mücevherlerini kuyumcuya götürüp sattığından haberim var. Ben aptal değilim. Hesabında 2.700.000 rupi var. Neler planladığını biliyorum. Hala anlamadın değil mi? Hastanede yatıyorum diye hiçbir şeyin farkında olmadığımı sanma. Unutma, boynun hala benim ellerimde ve onu ne zaman istersem o zaman kırarım.
Belki bilmiyor olabilirsin ama polisin elinde video var ve orada Virendra'nın kız kardeşini balkondan itip onu öldürdüğü açık açık görülüyor anne.
Bak ne diyeceğim Satyam. Sen kime bulaştığının farkında değilsin. Benim adım Prekashi. Ben yaptığım her işi sağlama alırım. Biliyor musun, eğer canım isterse polisi her an buraya çağırabilirim. Çünkü Virendra Renu'yu balkondan aşağı ittiğinde ben de oradaydım. Seni gözlüyordum. Ben hem kanıtım hem de tanığım. Ve polisi onun Virendra olmadığını, Virendra'nın maskesini takan sen olduğunu söyleyebilirim. Hem o maskeyi sana ben vermiştim, hatırladın mı? Şimdi söyle bakalım, polisi aramamı ister misin? Ama o zaman böyle elini kolunu sallayarak dolaşamazsın. Doğrudan hapsi boylarsın. Belki de polise Virendra'nın maskesini takarak Renu'yu senin öldürdüğünü söylemeliyim. Ne dersin?
Hayır anne, hayır. Ben lütfen böyle bir şey yapma. Ben ne istersen yapmaya hazırım.
Ha, bakıyorum şimdi sözümü dinlemeye başladın. Halbuki biraz önce çok akıllı geçiniyordun. Evet, şimdi benim dediğimi yapmak zorundasın. Ve sadece bir görevin var. O satılık gelini öldüreceksin.
Anjali, doktorun ne dediğini hatırlamıyor musun? Purvi yengenin akli dengesi yerinde değil. Ailedeki ve dışarıdaki herkes için tehdit oluşturuyor. Bence bir an önce polise gidip onlara Purvi yengenin kaçtığını bildirmemiz gerekiyor.
Ama bir dakika, şu telefona bakayım. Acaba şimdi nerededir? Onun için çok endişeleniyorum. Alo?
Anceli, Anceli, Anceli ne oldu? Telefondaki kimdi?
Polis.
Ne?
Virendra abi hapisten kaçmış.
Ne?
Evet.
Ama ne zaman ve nereye gitmiş? Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Anceli, hemen karakola gidip onlara Purvi yengenin evden kaçtığını söyleyeceğim. Gidiyorum.
Bir dakika.
Ne? Ne var Anceli?
Ah, gel. Şu anda kimseye bir şey söylemeye gerek yok.
Ama...
Bak, belki de Virendra abiyle Purvi şu anda birliktedirler. Değil mi? Abin hapisten kaçtı ve Purvi evde değil. İçimden bir ses ikisinin şu anda abinin suçsuz olduğunu kanıtlamaya çalıştığını söylüyor. O yüzden şimdi kimseye bir şey söylememize gerek yok. Özellikle de polise. Bence şimdilik susalım.
Tamam Anceli ama daha ne kadar susacağız?
Onu bilmiyorum ama emin olduğum bir şey var. Bizim Purvi'miz çok akıllıdır. Bir şekilde eniştemin suçsuz olduğunu kanıtlayacağına eminim.
İşte param burada. Bir şey daha var. Buraya geldiğimizi kimsenin öğrenmesini istemiyorum. Yoksa senin için kötü olur. Anladın mı?
Evet, anladım. Ama anlamadığım bir şey var. Kayınbiraderiniz dün buraya gelip mücevheri sattı. Siz bugün neden geri almaya geldiniz?
Bu mücevherler bana kız kardeşimi hatırlatıyor. Bunlar ondan kalan son hatıralar. Ve böyle şeylere paha biçilemez. Bu mücevherler adaleti sağlamamıza yardımcı olacak. Bu mücevherleri kanıt olarak mahkemede kullanacağız. Gidelim.
Bu kadar çalışma yeter. Uyku zamanı.
Bu ses de ne? Bir şey değil. Çok yorgunum, olmayan sesler duyuyorum. Sadece hayal. Sorun yok. Uyu. Kim var orada? Kimsiniz? Kim var orada? Kimsiniz? Bu bir şaka mı yoksa? Kim var orada? Bu halhalların sesi. Halhallar? Renu'nun halhallarını buraya koymuştum. Nerede bu halhallar?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.